Bambaşka mücadeleler için çalışmış, gene çok zihinli bir adam. Yok.
Efendim ben çok kısa konuşmakla meşhurum. Yani mikrofonu elime aldığım zaman bir saatten önce bırakmamak gibi bir kötü ünüm var. Tabii ki oyun bugün yanlış olduğunu göstereceğim size. Çok kısa bir konuşmayla başlayacağım. Arkasından Sinem Hanım, daha sonra Görkem Hanım ve Nilgün Hanım kısa sunumlarıyla çok değerli katkılarda bulunacaklar. Şunu bir deneyeyim. Çalışıyordur diye tahmin ediyorum. Bakıyorum. Evet. Şimdi neden çocuklar diye başlayalım çok kısa bir aslında. Ve bunun biz UNICEF için iki temel yanıtı var. Bir tanesi normatif, ahlaki boyutu. Çocuklar, çocuk olmaktan kaynaklı bir haklar rejiminin tam merkezindeler. Yani Çocuk Hakları Sözleşmesi, Anayasa, Çocuk Koruma Kanunu, Sosyal Koruma Kanunu, eğitim, sağlık hakları çocukların dokunulamaz ve çok temel. Bu işin normatif boyutu, çocuk olmaktan kaynaklı bir mesele. Bir de işin aslında demografik, ampirik, analitik boyutu da var. Bu da çalışmalar bize gösteriyor ki aslında çocuklara yaptığımız yatırım, sosyal yatırım, bireysel yatırım, bir yandan da ülkenin, toplumun geleceğine dair en verimli, en kıymetli yatırımı ifade ediyor. Yani bir yandan çocukların o dokunulamaz haklarını korurken bir yandan da aslında ülkenin ve ekonominin geleceğine dair en temel insan sermayesi formasyonunu da sağlamış oluyoruz. Dolayısıyla hem normatif hem demografik ve analitik boyutları var yaklaşımımızın. Biz UNICEF olarak 190 ülkede Çocuk Hakları Sözleşmesi temelinde uluslararası topluluğun, devletlerin, paydaşların, belediyelerin çocuklara verilen sözleri yerine getirmesi için çaba sarf ediyoruz. Çocuk refahını arttırmak ve çocukların tam potansiyelleri erişmelerini sağlamak için elimizden geleni yapıyoruz. Tabii bu tek başına yapılacak bir şey değil. Kamu yönetimi, belediyeler, sivil toplum, özel sektör, akademiyle beraber yürütülen çalışmalar. Ve bütün çocuklar bir ülkedeki, bir topluluktaki, bir bölgedeki kız, erkek, vatandaş, sığınmacı, kentte, kırda hiç ayrım gözetmeden UNICEF çalışmalarının kapsamında ve doğal olarak misyonumuz gereği de en dezavantajlı, en kırılgan çocuklar da önceliklerimiz arasında yer almakta. Ve aslında belki biraz sloganvari bir şekilde özetlemek gerekirse çocuklar, yetişkinler ve tüm canlılar için program ve politikalar için uğraşıyoruz bir anlamda. Sosyal politikalara gelince ki bugün kendim, ekip arkadaşlarım ve bölüm adına biraz daha çok buna odaklanacağız. UNICEF Türkiye'nin bir kısmına odaklanmış olacağız. 4 çalışma alanımız var. Bir taraftan yoksullukla mücadele, nakit yardımları, yoksullukla mücadelede çocukların öncelenmesi gibi çalışmalar, sosyal koruma. Bir yandan yerel yönetişim, belediyelerin çocuk odaklı program geliştirme kapasitelerini, niyetlerini katkıda bulundurmak, çocuk genç katılımını sürekli kılmak, anlamlı ve doğru kılmak.
Bir başka çalışmamız çocuk hakları ve iş ilkeleri olarak adlandırdığımız bir temel ayağıyla çocuk işçiliğiyle mücadeleyi içeren çalışmalar, kamu, özel sektör, sivil toplumla beraber ve bir yandan da çocuk odaklı kamu finansmanı ismiyle özetlediğimiz çocuklara ayrılan mali kaynakların arttırılması, daha verimli kullanılması ve program bütçe bağlantılarının güçlendirilmesi amacımız. Ve dört stratejik bileşen çerçevesinde biz bunlara yaklaşmaya çalışıyoruz. Konudan da bağımsız olarak aslında. Biri düzenli veri, bilgi, analiz. Bu olmadan zaten aslında hiçbir şey yapma şansımız yok. Doğru bilgi, yeterince alt kırılımlarına ayrıştırılmış bilgi, bunların analizi ve bir yandan da aslında veriyi toplayıp bırakmak değil, bu veriyi bilgiye, belgeye ve politika ve programlara dönüştürmek temel stratejimiz. Bir yandan finansman, yani bütçe ve program bağlantılarını mümkün olduğu kadar arttırmak ve bu anlamda en doğru yatırımların yapılmasını sağlamak ki aslında çocuklar için yapılan yatırımlar sadece hemen ilk anda çocuğu gördüğünüz yatırımlar olmak zorunda da değil. Bu bir yandan altyapı yatırımlarının da çocuk odaklı olması mümkün, enerji yatırımlarının da, inşaat yatırımlarında. Dolayısıyla her alanda çocuk haklarını ve esenliğini görünür ve hesaplanabilir kılmak ve arttırmak paradigmamızın temel bir parçası ve hep en kırılgan grupların önceliklenmesini sağlamak. Bir diğer çalışmalarımız hizmet modelleri. Yani bir politikayı, programı geliştirdik ama nasıl bir hizmete çeviriyoruz? Bu anlamda gene yerel yönetimler ve kamu yönetimiyle beraber çalışmak, savunuculuk yapmak ve son olarak da katılım, yani katılım, geri bildirim, politika yapımına katkı verecek merkezi ve yerel tüm platformlara destek vermek, yerel kararların anlaşılması, sonuçlarının gözlenmesi ve bu anlamda sürekli olarak bir revizyona tabi tutulması bizler için çok temel, bir anlamda olmazsa olmaz bileşenler bizler için.
Harika bir fotoğraf. Alkışlarınızla destek vermek isteyeceğinizi düşünüyorum. Bence İzmir İktisat Kongresi'nin bugününün en ilham veren fotoğrafı.